Adını hatırlıyor musun? Bak bunda da cam var, bunda da cam var.
Korkunç kaza 19 Mart tarihinde Konya Karaman Karayolu'nun 25. kilometresinde meydana gelmişti. Direksiyon başında epilepsi krizi geçirerek aracın kontrolünü kaybeden ehliyetsiz sürücü Bekir Taşkın, otomobiliyle otobüs durağında bekleyenlere çarpmıştı.
Çocuğu bir alınca şu çocuğu gel, canlı bu.
Abi ambulans geliyor abi. Gel.
Kazada durakta bekleyen Morda Gül Tutkak, Elif Gül, Dudu Gül, Nergiz Gül'le sürücü Taşkın'ın eşi Bahriye Taşkın yaşamını yitirmişti.
Çocuk.
Çocuk canlı, gel.
Sürücü Bekir Taşkın hakkında bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçundan 22,5 yıla kadar hapis cezası talep edildi. İddianamede Taşkın'ın kazada asli kusurlu olduğu belirtildi. İddianamede kazadan yaralı kurtulan Taşkın'ın kızı Ümmühan'ın "Babam ilacı bittiği için ilacını kullanmamıştı. Kazadan önce sürekli sol tarafa bakınca babamın kriz geçirdiğini anladım" ifadeleri yer aldı.
Var, bunda da cam var. Abi beni duyuyor musun?